Ayşegül gözünü seveyim, akşam akşam kavga etmeyelim bak. Yani Elif fark etmemiş daha önce. Görür görmez beni aradı, ben de gittim aldım. Daha ne istiyorsun?
Bir dakika. O zaman sen bugün şirkete gitmedin. Elif'e gittin. Niye yalan söyledin bana? Elif'e gidiyorsan niye şirkete gidiyorum dedin?
Ya kızım işte o an ağzımdan öyle çıkıvermiş. Ne yapayım? Hem zaten sormayalım bundan sonra birbirimize. Neredesin, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, kaçta geliyorsun, gelecek misin, akşam yemek yiyecek misin? Ne öyle sanki gerçek hayatta evliymişiz gibi biz. Yani birbirimizin özel hayatına bundan sonra karışmayalım lütfen. Sorgulamayalım yani.
Ha! Benim senin özel hayatına karışmışlığım mı var ya? Aman hem benden sana ne, senden bana ne? Aman benim canıma minnet ya. Ben sadece yemekler ziyan olmasın diye soruyorum sana. Tamam dediğin gibi olsun. Birbirimizin hayatına karışmayalım. Bundan sonra karışmayalım birbirimizin hayatına. Değil mi? Sözleşme diye bir şey var. Herkesin kendi özel hayatı var. Senin özel hayatın var, benim özel hayatım var. Tamam. Bundan sonra biz birbirimize bir şey söylemek istediğimizde kağıda yazarız, buzdolabına yapıştırırız. Ben öyle yapacağım.
Ne?
Yazıyla iletişim kuracağız yani. Birbirimizle muhatap olmayacağız. Senin de istediğin bu değil mi?
Tabii canım. Ben zaten sana en başından beri söylüyorum odandan çıkma, ayak altında dolaşma diye. Ama sen ne yapıyorsun? Sürekli etrafta dolaşıp böyle dırdır yapıyorsun. Hayatımda ilk defa senin şu söylediğine katılıyorum Ayşegül. Tebrik ederim seni. Evet, bundan sonra birbirimize muhatap olmayalım. Olmayalım.
İyi.
İyi. Şş, bana bak.
Ne?
Şu yediğin bulamaçı da bitirince yıka o tabağı. Kurur yapışır sonra onlar.
Çarpılırsın. İyi geceler.
Sana da.